Anne ve babanın kendi arasında bu ağırlık farkı vardır. Evladın ise anneye babaya hiçbir şekilde bu farktan kaynaklanan saygı kıtlığı herhangi bir şekilde söz konusu değildir. Elbette her mümin babasına da annesine de onların hak ettiği saygıyı gösterir ama ananın fiyatı 3 baba fiyatı kadardır. Bu da gösteriyor ki anneden elde edilecek olan sevap, annenin Allah senden razı olsun yavrum demesi, 3 kere babanın Allah senden razı olsun demesi ağırlığındadır demek ki. Yoksa bir mümin herhangi bir şekilde annesinin değerli olmasından dolayı babasına karşı saygısızlık veya benzeri bir mantıkla hareket etmesi mümkün değil, mümince değil bir kere. Zira sahabeden birisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e anne ve baba hakkını kendisine özet bir şekilde anlatmasını rica ettiğinde, yani bana çok kısa bir şekilde anne ve babama nasıl davranmam gerektiğini anlat ya Resulallah dediğinde verdiği cevap hepimizin kulağında küpedir. Kıyamet gününe kadar kulaklarımızdan düşmeyecek küpedir. Buyurmuş ki huma cennetuke ve naruke. Anan baban senin cennetin veya cehennemindir, dikkat et buyurmuş. Çok sevap kazanırsın, ayağın kayar dikkat et değil. Anne ve baba direkt cennettir veya cehennemdir. Anne ve baba Allah'a giden yolun köprüsüdür. Allah'ın razı olması annenin babanın müşrik olsalar bile evladından razı olmasına bağlıdır. İslam budur. Kur'an böyle bir kitaptır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabını ve kıyamete kadar gelecek bütün müminleri bu şekilde yetiştirmiştir. Böyle iman ediyoruz. İnşallah bu imanla da Rabbimize kavuşmayı niyaz ediyoruz.